Bangladeş'teyiz. Burası Kutubalan mülteci kampı. Burada Arakan'dan gelen e, mülteciler bulunuyor. İçinde bulunduğumuz kamp e, yaklaşık otuz yıldan beri burada. Kişi sayısı net olmamakla beraber kırk bin tane ailenin burada olduğu söyleniyor. İ H H olarak bugün sabah erkenden buraya geldik. Burada bulunan mülteci ailelerimize önce e, erzaklarını dağıttık. Arkasından da Ramazan fitrelerimizi dağıttık. Türkiye'deki e, bağışçılarımızın göndermiş olduğu fıtır sadakalarını yerlerine ulaştırmış olduk. Şu anda yanımızda Arakan'dan buraya hicret eden ailelerin e, çocukları ve e, yetimler var. Burası bir yetimhane, bir medresedeyiz. Biraz önce e, fakir ailelere erzak yardımı yaptık. Oradan buraya geçtik. Yetimhanemize, medresemize geldik. Burada iki yüz kadar yetimimiz bakılmakta. Birazdan onlarla bir program yapacağız. Arkasından da e, kendileri için Türkiye'den getirmiş olduğumuz hediyeleri dağıtacağız ve harçlıklarını vereceğiz.